Sayın Başkan, birinci konu daha önceki meclislerde konuşma ve basın açıklaması yapma münasebetiyle hatta ve hatta Başkan Yardımcımıza milli damat dememden dolayı bir takım eleştirilerden dolayı hakkında Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmuştu.
Kim?
Başkan Yardımcısı Hilmi Erbatan tarafından şahsımda suç duyurusunda bulunmuştu.
Evet.
Cumhuriyet Başsavcılarımız varmış, demek ki Cumhuriyet Savcılarımız varmış ki cevabı geldi. Özetini sizlere mecliste okumak istiyorum. Tüm dosya kapsamı birlikte incelendiğinde şüphelinin belediye meclis üyesi olduğu basın toplantısındaki demeçte belediye tarafından yapılan bazı işleri eleştirdiği ve eleştirileri meclis üyesi olması sıfatıyla yaptığı söz konusu basın toplantısında kullanmış olduğu ifadeler incelendiğinde herhangi bir hakaret yahut küçük düşürücü söz tespit edilemediği, görevi gereğince belediye tarafından yapılan işleri eleştirme ve fikir beyan etme hakkı olduğu, söz konusu söylemlerin eleştiri mahiyetinde olduğu, müştekinin bulunduğu konum ve görevi gereğince bu tür eleştirilere katlanma yükümlülüğünün bulunduğu, Yargıtay'ın benzer kararlarında da belirtildiği üzere kamu adına kovuşturma yapılmasına yer olmadığı kararı verilmiştir. Değerli meclis üyelerinin bilgilerini arz ediyorum. Sayın Başkan, değerli Başkan Yardımcımız kendine ait kurumlarda bazı bakır kablolar personel tarafından çıkartılan bakır antrikon kabloların hurdacılara satıldığı, hurdacılardan da Adapazarı'nda hurdacılara satıldığı bilgisini aldım. Bu bilgiyle ilgili de hiçbir zaman belgesiz bugüne kadar konuşmadığım gibi yine belgesiz konuşmadım. Getiren kamyonun resmi ve plakaları da burada mevcut. Seçilmiş belediye meclis üyesinin suç duyurusunda bulunacağına kendi personelini araştırsın, kendi personeliyle ilgili suç duyurusunda bulunsun diyorum. Sayın Başkan, bakır kablolar takriben 52 bin lira civarında hurda fiyatı bana gelen bilgileri. Bunları hasreten araştırmanızı istiyorum. Çünkü Karasu Belediyesi'nin bütçesine girdiğine inanmıyorum bu paraların. Bazı personellerin cebine girdiğini düşünüyorum. Bunlar önemli konu. Bazı konularda bizi bilgilendirin diyorsun Sayın Başkan. Vatandaşların gerekli bilgi vermiyor. Vermemesinin nedeni kimin hakkında şikayette bulunduysa o vatandaş o şikayette bulunan gidiyor, sen beni niye şikayet ettin diyor. Husumet ve kavgalar çıkıyor.
Bunu kendi içinizde yaraşı düzeniyle gerekli uyarılarda bulunursanız bu vatandaşın size herhangi bir konuda eksiklik ve fazla gördüğünde şikayette bulunacağına inanıyorum.
Vereyim. Birincisi bir başkan yardımcımızın hakkınızda yapmış olduğu savcılar suç duyurusunun takipsizliğini iftira tablosu gibi okumanız benim için bir hukukçu olarak çok anlamlı değil. Çünkü o sıralardan geldim geçtim. Şöyle ki adalet mensuplarından bir tanesine aynı hakaret yapılmış olsa sizin 24 saat orada gözaltında tutulmanız işten bile değildi. Birincisi bu. Çünkü o yani takipsizlik olup olmaması benim için çok anlam ifade eden bir şey değil. Önemli olan siz oradaki eylemi işlediniz mi, işlemediniz mi? Bunun şikayetçi tarafından delillendirilip delillendirilemediği meselesidir. Yani tabii ki eleştiri başka bir şey, hakaret başka bir şey. Siz de okuyorsunuz, hakaretten bahsettiniz orada. Çok hakaretvari bir şey bu. Ben meslek hayatımda bunları bir avukat olarak çok gördüm. Kendimize yapılmış olan eylemin ilgili makamlar tarafından görmezden gelindiği, aynı eylemin karar vericiler tarafından işlendiği zaman bir gün gözaltında tutulduklarını da görmüş kişi olarak bunları söylüyorum. O için benim için çok bu anlamda anlam ifade etmiyor. Birincisi bu. İkincisi, bakır kablolar meselesini söylediniz. Siz bunu bu meclise getirmeden önce ben zaten bununla ilgili gereğini yaptım. Takibini de yaptım. İki personelin iş akdine son verdim. Diğerleriyle ilgili de soruşturma devam ediyor. Dolayısıyla bu işin üzerindeyim zaten. Bilgim sonradan oldu. En hassas olduğum konulardan bir tanesi. Olmaması gereken, olmamasını düşündüğüm, zaten şu anda soruşturma devam ediyor. Soruşturmanın neticesine göre konu neticelendirilecektir.